Biz 30 milyonluk bir ailenin ferdiyiz. Gece gündüz demeden bütün özverimizle buradayız. Güçlüyüz.
Yıllardır bunun için eğitildik.
Yetkiniz, bilginiz ama yetmez.
Hayatımız boyunca araştırmaya, geliştirmeye ve eğitime devam edeceğiz.
Acil durumlarda olmayı tercih etmediğiniz yerlerde olabiliriz.
En zor zamanlarda bile sakin kalarak liderlik edebiliriz.
Tek bir görev mi? Hayır.
Bir araştırmacı ya da eğitimci olarak geleceği şekillendirebiliriz.
Sağlığa ihtiyaç duyan tüm bireyler için. Biz şefkatli ve güvenli bakımın
savunucularıyız.
Bakıma muhtaç ses bile veremeyenlerin sesiyiz.
Bir el ki umuda dokunur.
Koşullar ne olursa olsun, kalpten gelen bir şefkatle bizler hep yanınızdayız.
Hemşirelik mesleğini üstlenerek sonsuz sabır, özveri ve cesaretle mesleğini icra eden tüm hemşirelerimizin günü kutlu olsun.
Özveriyle çalışan, emeği ödenmez hemşirelerimizin Hemşireler Günü kutlu olsun.
Özveriyle çalışan, emeği ödenmez hemşirelerimizin Hemşireler Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Hemşirelik, sevgiyle ve özveriyle yürütülen bir meslektir. Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi hemşirelerinin de bu mesleği en iyi şekilde temsil ettiğine inanıyorum. Dünya Hemşireler Gününüz kutlu olsun.
Sağlık sistemimizin melekleri, değerli hemşirelerimiz. Hemşireler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. Ayrıca Anneler Gününüzü de kutluyorum.
Bir el ki umuda dokunur ve iyilik bir dokunuşla başlar. İyi ki varsınız. Hemşireler Gününüz kutlu olsun.
Sağlık camiasının siz değerli hemşire arkadaşlarımız, Hemşireler Gününüz kutlu olsun. Hasta yakınları kadar bizlerin de nazını, kaprisini çektiğiniz için hakkınızı helal edin. Tüm günler sizin olsun.
Süleyman Demirel Üniversitesi Hastanesi'nin sevgili hemşireleri, sizler bilginizle, şefkatinizle, sevginizle hastalarımıza en iyi şekilde hizmet ediyorsunuz. Kurumumuzun bu başarısında en büyük destek sizlerden. Hepinizin gününü kutluyorum. İyi ki varsınız diyorum.